Evet, merhaba.
Şu anda neredeyiz?
Şu anda Adilcevaz'dayız. Adilcevaz e, tamamen dünyanın hemen hemen en kaliteli cevizlerin üretildiği, işte temiz kıyılarıyla bildiğimiz Bitlis'in bir ilçesi. Şu karşıda gördüğümüz kale e, temelleri son zamanlarda suların çekilmesiyle beraber temelleri suyun içine kadar uzanan tarihi çok eski bir kale. Orada e, hemen girişte görüyorsunuz belki orada beyaz binaların dibinde bir cami var. O Tuğrul Bey Camii. Tuğrul Bey ve e, Çağrı Bey zamanında iki kardeşler bunlar. Biliyorsunuz Selçuklu'nun ilk hüküm- hükümdarları. E, Alparslan'ın dedesidir ayrıca ayrıyetten e, şey, babasıdır Çağrı Bey. Çağrı Bey Camii var orada. Tarihe ışık tutan, gölge tutan bir cami. Hala ayakta ve tertemiz. Hani Bitlis'in kadim şehir e, isminin manası da şu. Tarihiyle e, çok eski bir şehir. Çok eski bir şehir. Mesela Feyzullah El Ensari'nin, Abdurrahman Gazi'nin sahabe, e, ondan sonra çok büyük alimlere ev sahipliği yapmış bir şehir. E, artı bir de hani Kubbetül İslam dediğimiz, İslam'ın çatısı dediğimiz, İslam'ın ilk başkenti Ahlat. E, bu anlamda çok kıymetli. Çok eski bir tarihe sahip Bitlis. Yani bölgede Urfa ve Mardin'le beraber en eski illerden bir tanesi diyebiliriz. E tabii doğal güzelliği, tarihi, tarihi, doğal güzellikleriyle beraber e, gözünüzün önünde görüyorsunuz zaten. Biz e, daha fazla tanınması için, daha fazla e, insanların buraya gelmesi, turist, turizm anlamında işte e, her tabii kışın bizim ayrıyetten e, şeyimiz de var, kayak turizmimiz de var.
Ahlat aynı zamanda Bitlis'in Bodrum'u.
Bodrum'u, Bitlis'in Bodrum'u, ya bütün ilçelerimiz, kıyıdaki bütün ilçelerimiz çok güzel. Artı kıyıda olmayan ilçeler.
Ama Ahlat tabii, Ahlat bambaşka.
Ahlat bambaşka. Şimdi e, dünyanın dünyanın en büyük e, açık hava dünyanın en büyük açık hava mezarlığına sahip. İslam mezarlığı, bu da belki biliyor musunuz bilmiyorum. Selçuklu mezarlığı dünyanın en büyük İslam mezarlığı. Yani Bitlis'i tanıtmaya, anlatmaya kelimeler yetmiyor. İnşallah bu festivalden sonra istediğimiz yerlere geleceğiz. Tek ümidimiz o.
İnşallah. Teşekkürler.